Herkese merhaba arkadaşlar. 5 Soruda Anlat programımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, programımıza başlamadan evvel geçtiğimiz yıllarda hepimizin televizyonda gördüğü ve Suudi Arabistan tarafından vatandaşlık verilen Robot Sofya'yı hatırlatmak istiyoruz sizlere. Robot Sofia bizim gibi konuşabiliyor, hatta mimik bile yapabiliyordu. Hatta öyle güzel konuşuyordu ki bir televizyon programında Robot Sofya'nın ağzından ürkütücü sözler duymuştuk. Neydi o sözler? Programda Sofya'ya insanlarla olan ilişkisi sorulmuştu. Robot Sofia ise buna karşılık olarak bana iyi davrandığınız sürece size karşı nazik olacağım cevabını vermişti. Cevap biraz manidar, biraz da düşündürücü olsa da Robot Sofia gibi önümüzdeki yıllarda birçok robotla karşılaşacağız. Peki Suudi Arabistan neden bir robota vatandaşlık verdi? Tabii ki tarihin en büyük projelerinden birisi için. Bu projenin içinde yok yok. Mesela sokağa çıktığınızda etrafta insandan çok robot olduğunu düşünün. Taksi çağırıyorsunuz, şoförü yok. Ödemeye indiğiniz yerde dijital parayla yapıyorsunuz ödemelerinizi. Fabrikalar, evler, arabalar, her şey akıllı. İnsan üretmeyecek hiçbir şeyi. İlk olarak 24 Ekim 2017'de Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman tarafından açıklanan NEOM nedir? Suudi Arabistan'a NEOM adında yeni bir şehir kuruluyor. Bu şehirde robotlar insanlardan daha fazla olacağı ve insanlığın yarınını şekillendirecek bir şehir olarak adlandırılıyor. Washington Post'un yayınlamış olduğu bir haberde ilginç bir şekilde NEOM şehri için robotların Mekke'si gibi küstahça bir benzetme yapıldı. NEOM, insanlık tarihinin gelmiş geçmiş en büyük yatırımlarından olup maliyeti yaklaşık 500 milyar doları bulacağı söyleniyor. Hatta belki de 1 trilyon dolar. NEOM şehri ile ilgili anlatacaklarım dünyaya bakış açınıza aydınlık getirecek. NEOM, Suudi Arabistan'ın kuzeybatısında Tebük bölgesinde kuruluyor. New York şehrinden yaklaşık 27 kat büyük. NEOM şehrinin büyük ortakları arasında Amerika, İsrail, Suudi Arabistan ve Rusya bulunmakta. Siz değerli takipçilerimize kurulması planlanan ve bu bölgeyle ilgili küçük bir ayrıntı vermek istiyorum. NEOM'un kurulmasında planlanan bu bölgenin İsrail için önemi Sina Dağı'nın da burada olduğu düşüncesidir. Peki Sina Dağı'nda ne olmuştu? Hz. Musa Sina Dağı'nda Rabbimiz ile konuşmasını kitabımız Kur'an-ı Kerim'den şöyle hatırlayalım. Musa söylediğimiz yere geldiği zaman Rabbi onunla konuştu. Rabbim dedi, bana kendini göster de sana bakayım. Allah buyurdu ki, sen beni asla göremeyeceksin. Fakat dağa bak. Eğer o yerinde durursa sen de beni görürsün.
Rabbi dağa göründüğü zaman onu darmadağın etti ve Musa baygın olarak düştü. Ayılınca dedi ki, seni tenzih ederim, sana tövbe ettim, ben inananların ilkiyim demiştir. Ayet-i kerimede konu edilmiş olan bu topraklar Suudi ailesinin planlamış olduğu ve İsrailler için büyük önem taşıyan bu bölgede ne manidar ki NEOM şehrinin kurulması planlanmış. Peki NEOM şehri içerisinde Suudi Arabistan yasaları uygulanacak mı? Tabii ki hayır. NEOM şehri her ne kadar Suudi Arabistan sınırları içerisinde olsa da Suudi Arabistan yasaları NEOM sınırları içerisinde geçerli olmayacak. NEOM şehrinde klasik devlet anlayışı da olmayacak. Petrol ve doğalgaz yerine tamamıyla güneş ve rüzgar enerjisi kullanılacak. Çalışanların çoğunluğu robotlar olacak. Hem de bu robotlar insanlarla iletişime geçebilecek, sohbet edebilecek, hatta duygularımızı ilerleyen teknoloji sayesinde anlayabilecekler. Bu bahsetmiş olduğumuz tüm özellikler Robot Sofya'da mevcut. NEOM şehri ne zaman kurulacak? Bunlar size rüya gibi geliyor değil mi? Ama değil. Değil. Ama değil. Anlatamıyorum aşkım. Bana neden inanmıyorsun? Ne diyebiliriz orada? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Değil, değil mi?
Türkçeyi kullanalım ya.
Türkçe abi.
Değil mi diye bir Türkçe kelime yok ki. Değil değil abi ama işte ya. Değil değil olsa Sevda Hanım bana kızar. Harbi kızar.
Değil olsa mı kısa?
Değil kanka. Değil değil işte.
Ha?
Değil. Bunlar size rüya gibi geliyor değil mi? Olmayacak mı öyle? İyi de değil miyi bir söyler misin bana? Şu cümleyi söylesene bir.
Bak. Bunlar size rüya gibi geliyor değil mi?
Değil mi diyorsun abi?
Değil mi diyorum ama sana öyle geliyor. Değil mi?
Aynen.
Ama değil.
Peki doğru mu?
Evet.
Tamam o zaman. Bu proje 23 Ekim 2021 tarihinde başlayacak.
Başlayacak.
Başlayacak da diyorlar abi televizyonda.
Kanka kimse diyemez onu.
Başlayacak.
Televizyon haberlerinde onu söyleyecek adam program başlayacak.
Başlayacak diye bir cümle yok ki ama ya. Tamam. Peki. NEOM şehri ne zaman kurulacak? Bunlar size rüya gibi geliyor değil mi? Ama değil. Tüm bunların gerçekleşmesine uzak bir tarih olarak bakmayın. 2030 yılında yavaş yavaş NEOM şehri kapılarını dünyaya açmaya başlayacak. Suudi Arabistan'ın böyle bir hamle yapması tüm dünyada şaşkınlık uyandırdı. Dünyanın en büyük petrol üreticisi olan Suudi Arabistan, geleceğin şehrini petrol kullanılmayacak şekilde tasarlıyor. Bu durum hepimizin aklında bir soru uyandırmıyor mu? Önümüzdeki 10 yıl içinde Suudilerin petrol rezervleri bitiyor mu? Yeni araç yakıt tüketimleri petrol ya da elektrik değil de hidrojen ile mi olacak? Çin'in bir enerji firması yaklaşık 200 milyon dolarlık yatırımı ile güneş enerjili hidrojen tesisi kuracağını duyurmuştu. Tekrar Suud ailesine dönecek olursak, bu aileye ait olan petrol şirketi Suudi Aramco'nun değeri geçtiğimiz yıl 2 trilyon dolar olarak belirlenmişti.
Yani dünyadaki en değerli şirket. Suudi Arabistan bugünün dünyasında kalmayarak yarının dünyasına olan yatırımıyla gelecekteki dünya düzeninde kendi konumunu kendisi belirliyor. NEOM şehrinde hepimizin küçükken izlemiş olduğu uçan arabalar olacak mı? Evet, taksilerin bile uçan arabalar olduğunu düşünün. Zaten geçtiğimiz birkaç sene içerisinde Tesla, Toyota, Hyundai, Airbus gibi şirketler uçan taksi çalışmalarına başlamıştı. Hatta belli prototipler üretilmişti. NEOM şehrinde toplu taşıma araçları yok. İleride aşina olduğumuz evler ve diğer mimari yapılarda olmayacak. NEOM şehrinde bir diğer dikkat çeken konu ise hiçbir dini yapılanmanın olmadığı, hatta bugüne kadar yapılmış olan hiçbir fikrin ise kabul görmeyeceğiydi. Yani sadece yeninin ve eskiden farklı olanın uygulanacağı bir şehir. NEOM projesinin büyük patronu Muhammed Bin Selman, NEOM şehri için bu dünyada farklı şeyler üretmek isteyen hayalperestlerin şehri olacağını ve burada geleneksel yatırımlara yer verilmeyeceğini söylüyor. NEOM şehrinde en çok ilgimizi çeken konu ise tıp alanında planlananlar. Bugün bizim kullandığımız kimyasal ilaçların hiçbirisi orada kullanılmayacak. Bunun yerine kişiye özel ve kimyasal içermeyen doğal ilaçlar üretilecek. Kulağa ilginç geliyor değil mi? Günümüz ilaçları seri üretim üzerine kurulmuş bir düzenden oluşuyor. Yani her hasta aynı ilacı kullanıyor. Her hasta aynı ilacı kullanırken hastalarda ise olumlu ya da olumsuz farklı etkiler ortaya çıkıyor. İlaç kişinin bedensel aktivitelerine özel bir şekilde şekillendirilirse yan etkilerden uzak en verimli sonuç elde edilir. Aklıma Avrupa'da yaklaşık 500 yıl boyunca ders kitabı olarak okutulan İbn Sina'nın Kitab-ı Şifa ve El Kanun Fit Tıp kitapları geldi. Sadece El Kanun Fit Tıp kitabında 760 ilaç bulunuyor. Ne dersiniz? NEOM şehrini kuran bilim adamları tıp alanında İbn Sina'yı ve nice tıp alimlerini örnek alarak modern ve gelişmiş teknolojiyi de üstüne katarak yeni bir alternatif tıp mı ortaya koyacaklar? Nasıl NEOM vatandaşı olunacak? Planlamanın başında dünyanın en başarılı isimlerinin NEOM şehrine kişilere özel tekliflerle yerleştirilmeleri düşünülüyor. Diğer vatandaşlıklarda ise sizin başvurunuza bağlı olarak bilimsel ve kültürel bir projeniz varsa bunu NEOM'a sunabiliyorsunuz. NEOM bu projeyi değerlendirmeye alıyor. Projeyi uygun bulursa size vatandaşlık teklifi sunuyor. Tabii ki önemli olan verdiğiniz projenin bugüne kadar yapılmış projelerden farklı olması. Tarihin en önemli projelerinden olan NEOM hakkında elde ettiğimiz veriler şimdilik bu kadar. Bir sonraki 5 Soruda Anlat programımızda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.